Herkese selamlar. Çarşamba günündeyiz. Ekonomiyi ve piyasaları değerlendireceğiz. Tabii her şeyden önce gülümsememiz lazım. Çünkü 2025'e başlamadan önce ifade ettiğim, özellikle tavsiye ettiğim iki tane yatırım enstrümanı vardı biliyorsunuz. Biri Huni, biri el arabası. Haklı çıkmanın verdiği gururla karşınızdayım. Huni'nin ciddi manada prim yapacağını konuşmuştuk. El arabasının da prim yapmaya yavaş yavaş başladığını ve bundan sonraki süreçte daha da önem arz edeceğini söyleyelim. Bu da piyasaların önemli bir gerçeği olarak karşımızda duruyor. Şimdi tabii geçelim ekonomik gelişmelere ve piyasa gelişmelerine. Bugünlerde yaşananlar ve yaşananların piyasalara etkileri değerlendirildiğinde sanıyorum daha önceden burada yaptığım yayınlarda bana sen siyaset konuşma, piyasayı anlat, borsayı anlat diyenler neden siyaseti anlattığımızı anlamış ve kavramışlardır diye umuyorum. Hala kavrayamadılarsa tabii yapacak bir şey yok. Kronik bir durum var demektir orada. Bu kronik durumda çözebilecek durumda değiliz tabii. Şimdi Cumhurbaşkanı Erdoğan konuştu. TÜSİAD'a cevap verdi. Ve cevap verdikten sonra tabii piyasada sarsıntı başladı. Aynı zamanda TÜSİAD Başkanı Orhan Turan ifadeye çağrıldı. Ona da soruşturma açıldı. Sert ifadeleri vardı Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Aslında makul düzeyde eleştiriye açığız diye bir cümlesi var. Ama TÜSİAD'ı da siyaseti ve yargıyı dizayn etmek ve yönlendirmekle suçladı. Eski Türkiye'de değiliz dedi. Türkiye'de kişi başı milli gelir 3600 dolardan 15.000 dolara çıktı. Sizin haberiniz yok bundan diye bir hitabı var TÜSİAD yönetimine Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın. Ve tüm bu gelişmeler ışığında buluttan nem kapmaya hazır Borsa İstanbul'da tabii ki düştü. Ha, çok mu büyük düşüş? Hayır, ama moral bozdu. Gene bir siyasi söylem, gene bir çalkantı. Tam 10.000'i geçip ilerleyecek mi derken endeks tekrar aşağı 9700'lü seviyelere dönen bir yapı gördük. Burada teknik seviye ya da temel parametre konuşmanın bir anlamı yok sevgili arkadaşlar. Piyasadaki türbülansların nedeni malum. İçerideki o siyasi konjonktür, işte iş dünyasının, ekonomi yönetiminin, siyasi yönetimin hepsinin karşılıklı söylemleri ve piyasaların bir türlü kalkınmaması, yukarı gidememesi. Fakat böyle durumlarda çok net ifade edebilirim. Bugün hem Twitter'da hem de Instagram'da paylaştım. Yani şu tabloda ekonomik bir programdan ya da piyasa gelişmelerinden bahsetmenin ya da bir anlamlı, kapsamlı analiz yapmanın anlamı yok. Birazcık suların durulmasını beklemek durumundayız piyasada. Ama hep ifade ettiğim gibi Uzun süredir zararda bekleyen bireysel yatırımcının zararda bekleme süresi uzuyor böyle durumlar olduğunda. Aslında bir kıvılcıma bakıyor Borsa İstanbul'un yukarı gitmesi çünkü hisseler bedava. Yani tarihi dip seviyelerde bugün birlikte hareket ettiğimiz dostlarımıza da bir piyasa bilgilendirmesi paylaştım. Uzunca bir paylaşımdı bu. Bu tarz türbülans dönemlerinde özellikle yatırımcının çok yıprandığı, uzun süre yıprandığı dönemlerde açıkçası küçük yatırımcı satar, panik yapar ama birileri onlar sattığında mutlaka toplarlar. Haber akışlarına çok bağlı, daha doğrusu haber akışlarına çok bağlı bir piyasada olduğumuz uzun süredir konuşuyoruz. Bunu anlatıyoruz. Hem iç siyaset hem küresel siyaset açısından böyle bir tablo var önümüzde. Ama bu haber akışlarına bağlı piyasanın diğer bir dinamiği de gündemin çok hızlı değişiyor olması. Yani yarın öbür gün bu TÜSİAD gündemi de ortadan kalkacak ve ondan sonra bugünlerde panikle satanlar kaybetmiş olacaklar. Elindeki varlıkları kaptırmış olacaklar. Böyle dönemler paran varsa alma, elinde malın varsa tutma dönemleridir. Çok açık bir tablo var. Yani ve görünmeyen şey şu, değerli metaller yukarı gitmişken böyle piyasalarda yatırımcıyı bu kadar ucuz piyasadan kaçırıp yukarı giden piyasaya yönlendiriyorlar. Ve maalesef bu psikolojik tablo nedeniyle yatırımcı buradaki ucuzluğu göremiyor ve artık illallah etmiş durumda. Bu büyük bir zarar yatırımcı aynı zamanda. Tekrardan zarar etmesine sebep olacak bir tablo. Yani burada da gerçekten sıkıntı var. Yani burada zarardayken satıp oraya gidecek, orada da zarar edecek. Çünkü yukarıdan almış olacak bazı şeyleri. Bununla birlikte borsada yarın öbür gün yukarı gittiğindeki gitmek zorunda, gidecek. Bu ucuzluk seviyesi böyle duramaz. Onu söyleyelim. Sadece ucuzluğa mı bakıyorsun derseniz tabii ki hayır. Ama öyle yerlerdeyiz ki kabul edilebilir fiyat seviyeleri değil. Bunu hep ifade ediyoruz, söylüyoruz. Bu TÜSİAD meselesi de unutulacak. Bu da geçecek. Ama şöyle bir durum var. Doları tutma çabası, doları yukarı bırakmıyorlar çok fazla. 36'nın üzerindeyiz ama tabii anlamlı yükselişler değil bunlar. Birilerine zemin mi hazırlanıyor? Yani bir şekilde küçük yatırımcı satsın, bakın borsamızda bu kadar ucuz mu deniyor. Bu çok önemli bir tablo. Piyasayı değerlendirirken asla gözden kaçmamalı. Ama şu tabloyu mutlaka mutlaka zihninizin bir köşesine yazın arkadaşlar. Hiçbir piyasa sonsuza kadar düşmez. Bunu bilin. Ve çıkmazda hissettiğiniz an, bu asla yukarı gitmeyecek diye düşündüğünüz an başka bir tablo vardır arka planda.
Başka bir gündem, başka bir ajanda mutlaka vardır ve siz onu olduktan sonra görürsünüz. Fakat burada tabii ki bir gerçeğimiz var ki her geçen gün yatırımcıya kaybettirilen bir ortam var. Yani zaten enflasyonist yapı yüksek, vergiler düşük, ücretler insanlara kaybettiriyor. Bir de burada piyasada siyasi söylemlerin etkisiyle oluşan türbülanslar, piyasadaki küçük grupların bu tarz haber akışlarını çok ciddi manipüle ediyor olması, sığ bir piyasa olması, yabancı yatırımcının olmaması, hatta Utku Altınöz hocamız yabancı yatırımcıyla alakalı bir şey paylaşmıştı. Ben de yabancı yatırımcı artık çok yabancı demiştim. Yani şu ortamda Türkiye'ye bir yabancı sermaye gelmez. Mehmet Şimşek bütün dünyayı gezdi. Yani 2 sene önce 50 milyar dolar Körfez'den gelecekti. O yok piyasada. Londra'ya gitti, Amerika'ya gitti, Uzak Doğu'ya gitti, <laughs> Körfez'e gitti. Para yok. Neden yok? İşte bu ekonomik tablodaki durumdan ötürü yok. Yani eğer Türkiye'de bir ekonomi programı uygulanıyorsa, bu programın bütün kapsamını değerlendirdiğimizde içinde işte ekonomik regülasyonlar, aynı zamanda hukuki altyapı, sistem, adalet mekanizması, öngörülebilirlik, şeffaflık vesaire bütün parametrelerin olması gerekiyorsa bu ortamda, siyasi belirsizlik ortamında, öngörülebilirliğin düştüğü ortamda bunu nasıl değerlendirebiliriz? Bunu ifade etmiş olalım. Yani Türkiye'ye doğrudan yatırım gelmez diye 1,5 senedir iddialı bir şekilde konuşuyorduk. Boşuna konuşmuyoruz. Ortam ortada. Bununla birlikte sıcak sermaye de eğer kırılganlığın çok yüksekse, hatalı politikalarda ısrar ediyorsan en yüksek tavizi alarak gelir. Carry trade'de olduğu gibi. Borsaya da en ucuz seviyeden gelmek ister. En uygun koşullarda gelmek ister. Endekse hiç bakmayın artık. Hisselerin çoğu endeks 6-7 bin seviyesindeymiş gibi fiyatlanıyor. Hisselere bakmak lazım. BIST 30'un büyük kısmı çöp fiyatına. Onu söyleyebiliriz. Hala şu seviyelerde birileri efendim hala pahalı falan diyenler var. Onlara kulak asmayın. Şu fiyat seviyeleri bulunabilecek fiyat seviyeleri değildir. Bunu biliniz. Bu borsadaki yükselişte bir kıvılcıma bakıyor. Yeter ki birileri artık hani ekonominin ve piyasaların gidişatını etkileyecek söylemlerde bulunmasın. Biraz daha stabil bir ortam oluşsun. Bu oluşursa çok daha farklı bir tablo olur. Ama önüne vade koy. Ya boş ver kısa vadeli yükselişleri falan da. Şu fiyatları inan bir daha bulamayacaksın borsada kolay kolay. Bunu deprem döneminden sonra da birkaç ay yaşamıştık, hatırlayınız. Maalesef çok acı bir deprem yaşamıştık. Yatırımcı seçime kadar mahvolmuştu. Ondan sonra da endeks ikiye katlamıştı. Çok ciddi bir rally süreci olmuştu. Pandemi ve sonrasını hatırlayınız. İşte Brunson krizini ve sonrasını, ekonomik çalkantıları hatırlayınız. Yani bunlar piyasalarda olan şeyler ama biz Türkiye'de daha önceki yayınlarımda da ifade ettim. Borsada daha önceki dönemlerde bir sürü sıkıntılar yaşanıyordu. Piyasa gerekçeleriyle, küresel gerekçelerle, yurt içi gerekçelerle ama şu son dönemde yaşananlar siyasi söylemlerin dışında da tutarsak birkaç aydır özellikle aralığın belli bir bölümünden itibaren 10.250, 10.280'leri gördükten sonraki sürece bakalım. Küçük yatırımcının belli grupların insafına bırakılmış piyasada yalnız bırakıldığını gözlemliyoruz. Bunu görmek lazım. Yani siyasi söylemler, haber akışları da bunun mazereti oluyor. Birileri mazeret olarak kullanıyorlar. Ama tekrar altını çiziyorum. Evet, bazıları tepki de gösterebilir ama kaybetmenizi istemiyorum. Çünkü birçok yerden bu ülkenin halkı kaybediyor. Enflasyonla, düşük maaşla, vergilerle söyledim. Kaybediyor. Kaybetmenizi istemiyorum. Bu fiyat seviyelerinden hisse satılmaz. Paran varsa alınır, paran yoksa elindeki tutulur. Eğer bir iki hissedeysen portföyü büyük hisselere dağıtabilecek imkanında vardır. Bu asla gözden kaçmamalı. Aksi takdirde birilerine elindeki varlıkları çok ucuzdan kaptırmış, vermiş olursun. Kaybeden tarafta olursun. Yani ana fotoğrafı görelim arkadaşlar. Faiz tepedeydi, inmeye başladı. Değerli metaller hızlı yükseldi, biraz dinlenecek, önüne vade koyacaksın. Yine potansiyel var 2025'te ve özellikle anlamlı yükselişler yapmasını bekliyorum ama biraz zamanı var. Ama borsa tarafında uzun süredir ucuz giden, uzun uzun süredir yatırımcısını üzen bir yapı söz konusu ve bunun sonuna doğru gelindiği bir atmosfer var. 2025'in tamamı için konuşuyorum. Ve burada insanlar bunu görmesin diye ve varlıklarını ucuz seviyelerden birilerine satsın, sonra gitsin o yukarıda olan varlıklara geçsinler. Onlar oralarda da realize edip küçük yatırımcıya satsınlar. Yani bu tabloyu görmek lazım. Zarar etmeyin diye ifade etmeye çalışıyorum bunları. Ama günlük anlatmıyorum. Süreç dahilinde anlatıyorum. Çünkü görüyorsunuz haber akışlarını. Bu piyasada günlük yorum yapılmaz. Biri çıkar bir açıklama yapar. Her şey allak bullak olur. Bütün strateji gider. Bu piyasada birkaç günlük, birkaç haftalık yorum da yapılmaz. Çok zor. Yani siz ne anlatırsanız anlatın. Elinizdeki verilere göre ve normal koşullara göre yapıyorsunuz. Elbette ki olağanüstü durumları da zihnimizde tutacak şekilde riski yönetmeye gayret ediyoruz. Bunları da hani zihnimizin bir köşesinde hep tutuyoruz, hep anlatıyorum ya, negatif olasılıkları da aklımızın bir köşesinde tutalım diye. Ama günün sonunda bir gelip bakıyoruz. Birisi bir açıklama yapıyor. Bu iş dünyasından olabilir, siyasetten olabilir veya küresel taraftan olabilir. Her şey allak bullak olabiliyor. Fakat başta söylediğime tekrar dönüyorum. Artık gündemin çok hızlı değiştiği, haber akışlarının çok hızlı önümüze geldiği ve bir anda rüzgarların yön değiştirdiği bir piyasa var.
Bugün rüzgar tersten esti, yarın Borsa İstanbul rüzgarı arkasına alabilir bir açıklamayla. Ve şunun altını çizeyim. Ne iş dünyası çok ileri gidebilir söylemlerinde, ne de iktidar çok fazla kavga edebilir. Bak altını tekrar çiziyorum. Bu bir yerde uzlaşıyla tamamlanacak. Yani hükümet diyor ki kardeşim iş dünyası da olsan, sen güçlü olduğunu da düşünsen asıl güç benim burada. Haddini bil diyor. İş dünyası da sıkıntılar var. Bu sıkıntıların olduğu yerde biz yatırım ortamını geliştiremeyiz. Büyüyemeyiz, refahımız artmaz, enflasyon düşüremeyiz. Dışarıdan da yatırım alamayız diyor. Ama bir yerde ikisi de birbirine bağlı ilerlemek zorunda. Yani TÜSİAD'ı tamamen dışarıda bırakarak hükümet de ilerleyemez. Çünkü istihdamın çok önemli bölümünü Türkiye'de TÜSİAD'ın üyeleri sağlıyor. Seversin, sevmezsin. Fabrikalar, iş dünyası, her şey bu iş dünyasının önemli grubunun kontrolünde. Dolayısıyla burayı elinin tersiyle kenara itemezsin. İfadeler alınır, soruşturmalar yapılır. Ondan sonra süt liman olur, unutulur. Karşılıklı pozitif açıklamalar gelir ve ondan sonra da piyasalar normalleşir. Bugün türbülans yaşanırken yarın çok daha pozitif bir hava olabilir. Olan da şu süre içerisinde panik halinde hareket eden küçük yatırımcı olur. Tekrar söylüyorum, ne iş dünyası ne hükümet bu işi çok fazla uzatmaz, uzatamaz. Çünkü o ortaya konulan bütün stratejilerin hepsinin bertaraf olması anlamına gelir. Mehmet Şimşek tarafından ortaya konan. Bu göze alınamayacaktır. Onu ifade edelim. Yani Mehmet Şimşek olmasa da, öyle bir program olmasa da sonuçta işsizlik ve ekonomik büyüme bu hükümetin 23 yılına baktığımızda en önemli başarı olarak ortaya konan argümanlar. Bunun sıkıntıya düşeceği, bu tablonun daha da bozulacağı bir ortam istemeyeceklerdir diye düşünüyorum. İki tarafta usulen birbirlerine cevaplarını verdiler ve bu bence çok da uzamayacak kanaatindeyim. Dolayısıyla piyasayı okurken biraz da böyle bakmak gerektiğini düşünüyorum. Moral bozmayın. Piyasalarda bunlar olur. Elbette çok uzadı Türkiye'de ve maalesef bu süreç içerisinde yatırımcı olarak yalnız bırakıldınız. Milyonlarca insan zarar etti ve zarar etmeye devam ediyor. Ama gelinen bu noktada da elindeki varlığı kaptırırsan daha çok zarar edeceksin. Bu zararı yine borsadan ancak çıkarabilirsin, onu söyleyeyim. Fakat bilinçli davranarak, portföyüne doğru şirketler koyarak, portföyünü dengeli yöneterek, onu da ifade etmiş olalım. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sevgiler, saygılar.